Evet, merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sağdan mı gitsem, soldan gideyim hadi ya. Nereden gideceğimin çok da önemi yok. Maalesef bu sene çok fazla motosiklete binme şansım olmadı. Hatta geçen sene motorun kışlamasını yaptırdım temiz motorda. Ve daha sonrasında da bakımını yaptırmıştım Yamaha Tuna'da. Yamaha Tuna'dan bakımını yaptırdıktan sonra sağ mı sol mu? Soldan gidelim. Yamaha Tuna'da da bakımını yaptırdıktan sonra yaklaşık bin kilometre bile binmemişim. Yeniden bakım yaptırdım. Senesi dolduğu için. Anlayacağınız motor sentede, yani ön ve arka teker havada olacak şekilde kapalı garajda yatırdık. Şöyle ıslaklığa girmeyelim. Şimdi bu videoda sizlere M T sıfır yedi, kullandığım M T sıfır yedinin bana yani yaşattığı hissi, o tecrübeleri anlatmak, sizlerle bunu paylaşmak istiyorum. Güzel bir motor. M T yirmi beşten geçtim biliyorsunuz bunlara. Bunlara dediğim de buna yani. M T sıfır yediye yedi yüz C C'lik bir motor. Tam bir ara motor. Yani tam bir şehir içi motoru. Mesela M T sıfır dokuz olsa beni yorardı diye düşünüyorum. Çünkü M T sıfır yedide trafikte bile biraz böyle kaldığımda ister istemez motor ısınıyor ve bacaklarımı yakıyor. M T sıfır dokuz biraz daha yüksek üç silindirli olacağı için ister istemez sıcaklığı daha çok hissettirecektir. Ama mesela M T sıfır dokuzda da şehirler arası yol ya da boş yolda on numara sürüş olur diye tahmin ediyorum. Şimdi hızlı bir makine, tabiri caizse sıkı bir makine. Nerede gaz açıp kapatacağınızı bilmeniz gereken bir makine. Birçok arkadaş var. Ya işte siz de bu motoru çok abartıyorsunuz. İşte M T sıfır yedi denilen kadar tehlikeli bir makine değil diye yorumlar yapıyorlar. Ya çocuğun Instagram sayfasına bir bakıyorum. Ya binlik Racing kullanmış, sıkılmış, altına bunu almış. Ya arkadaş sen binlikten buna geçersen tabii ki de bu seni çok fazla yormayacaktır doğal olarak yani. Ya da seni tecrübesiz yapmayacaktır. Hop hop. İzmir. Ne olduğunu bir anlasam burada ne oluyor ya? Evet, M T sıfır yedi dediğim gibi yani öyle şakaya alınacak, başlangıç motoru olabilecek bir makine değil. Ha derseniz ki ben otuz yaşındayım, otuz iki yaşındayım. Böyle sakin sakin sürüyorum. O zaman size çok da diyebileceğim bir şey yok. O zaman alabilirsiniz tabii ki de, eğer kendinize hakim olabileceğinizi düşünüyorsanız. Hızlanması özellikle alt devirlerdeki, yani mesela racingler genelde on bin devirden sonra kendisini gösteren makineler. Bunlar ise on bin devire gelene kadar ki süreçte gösteren makineler. Bu yüzden alt devirlerde inanılmaz torklu bir makine. Yani ara hızlanmaları vesaireleri gerçekten güzel, tatmin edici. Ara bir motordan geçiyorsanız iki yüz elli C C ya da çok uzun zamandır yüz yirmi beşlik kullanıyorsunuzdur. yirmi bin otuz bin kilometre, o zaman derim ki tamam. Trafiği çok iyi okumanız lazım bu tarzda motorları kullanırken, çünkü dediğim gibi durması evet nispeten iyi ama hızlanması durmasından Maalesef daha hızlı. Yani çok çabuk hızlanabiliyor bu motorlar. Bu yüzden iyi tecrübe edinmeniz lazım. Allah korusun, neden bir yerinize bir şey olsun? Bunun dışında söyleyebileceğim bakımları, yeni bakımını yaptırdım. Bakımda dört yüz yirmi lira para verdim. Sadece yağ ve yağ filtresi değişti. Hava filtresi değişmedi. Yamaha Tuna'da yaptım. Garantisi bitmiş olmasına rağmen ben motoruma dışarıda bakım yaptıran, elleten bir insan değilim. Benim yıkamacım da tektir. Yani motoru yıkaması için teslim ettiğim arkadaş da tektir. Bakımını yaptığım genelde yerlerde tektir ya da dediğim gibi orijinal servisine götürürüm. Bu benim arabada da öyledir, motosiklette de öyledir. Şimdi şu sağdan girelim bakalım nereye gideceğiz. Evet, dediğim gibi ya M T sıfır yedi eğlenceli, güzel makine. Ama görüyorum ki ben internette videolarda devamlı böyle işte ön kaldırmalar, işte sağını solunu kıçattırmalar vesaireler yoruyorlar makineleri. Piyasada çok fazla yorulmuş makine var. Bu yüzden M T sıfır yedi alırken çok iyi araştırmanızda fayda var. Allah korusun. Şimdi bu motorların parçaları da pahalı. Başınıza bir iş açtığında onu en azından karşılayabilecek durumda olun. Hırsızlıkları da fazla bu arada. Biliyorsunuz benim göstergem ve, e, farım çalınmıştı. Şöyle geçeyim ben. Ve Yamaha Tuna'da o zamanın parasıyla sekiz bin beş yüz lira verdim. Bir sene oldu. Şu anda on iki on üç bin liralara gelmiş. Bundan dolayı bu motorları alırken önünüze çıkabilecek masrafları karşılayıp karşılayamayacağınıza bakın, iyi analiz edin. Daha sonrasında daha fazla masraflarla uğraşmayın ya da motosikletten soğumayın. Size tavsiyelerim bu kadar olabilir M T sıfır yedi ile ilgili. Yakın zamanda inşallah motoru değiştireceğiz gibi gözüküyor, duruyor. Bakalım yapabilirsek. Güzel motor ya, ben seviyorum yani. Eğlenceli motor. Sürüşü, oturuşu vesairesi. Güzel güzel.